Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Toprak. Bugün sizlerle birlikte e, Bedwars oynuyoruz. E, ve bugün arkadaşlar e, Bedwars'ta arkadaşlar yatağımız olmayacak. Yani bu CraftRise'da Bedwars'ın bir özelliği. Umarım beğenirsiniz bu konuyu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, bir premium çekilişimiz var. Sizler de Discord sunuma gelerek haberdar olabilirsiniz. Neyse o zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün e, Bedwars oynuyoruz. Fakat bugünkü konumuzda arkadaşlar Bed'le oynayamayacağız. Neden? Çünkü konumuz bu arkadaşlar. Bu arada şu anda oynadığım pack God Game War yüz abone özel pack. Sizler de açıklama kısmından bulabilirsiniz ya da yorumlardan. Arkadaşlar bu envanter birazcık e, kalitesiz olmuş fakat düzeltemiyorum. Deneyeceğim arkadaşlar, eğer düzelmezse bilemiyorum ben ama gene de arkadaşlar linkini koyacağım. Yani dediğim gibi arkadaşlar bugünkü konumuz bedimiz yok yani. Bedwars oynuyoruz ama bedimiz yok. Bu özellik sadece e, CraftRise'de var bu arada. Bunu söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar bu videoya tabii kadar like atmayı ve değilseniz de kanalıma abone olursunuz. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kankam sen bir git ya. Evet arkadaşlar. Arkadaşım da benim de güzelinden kırdık. Ve arkadaşlar güzelinden bir elersek çok olur gerçekten. Hit farkı çok önemli arkadaşlar. Bakın bu oyunda ya da işte Skywars'ta falan hit farkı çok arkadaşlar güzelinden bir kestik. Gerçekten çok güzel. Umarım da arkadaşlar gerçekten ölmeyiz. Ölürsek gerçekten çok kötü olur arkadaşlar. Bu arada text pack'ini de benim oynatıyor arkadaşlar. Sizler dediğim gibi e, açıklama kısmından bulabilirsiniz. Arkadaşlar şu envanterin kalitesini birazcık yükseltmeye çalışacağım ama inşallah yükselir ya. Neyse tamam. Şöyle bir yeşil arkadaşın yanına gidelim. Arkadaşlar bu arada e, sesim gelmiyormuş. Ben de birazcık bağırayım. Hastayım arkadaşlar, o kadar da bağıramıyorum çünkü ses tellerim gitti yani. Şöyle böyle kırdık güzelinden. Gri arkadaş da bitirsin güzelinden. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar tekrardan geldim ve e, kılıçlar bastım arkadaşlar. Keskinlik yani. Şöyle ben birazcık e, set yapıp hemen arkadaşlarıma gitmek istiyorum. Umarım da bu maçı kazanırım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olur. Dedim olmadan kazanırsam gerçekten çok güzel olur arkadaşlar. Sanırım da bu videoyu tek part yapacağım arkadaşlar. Eğer kazanamazsam e, kazanırsam arkadaşlar direkt tek part atıyorum sizlere videoyu. Umarım da kazanırım bu arada arkadaşlar. Hemen şöyle.
Şöyle bir eşyaları alalım. Bir bundan, bir de bundan, tamam. Şöyle bir gitmek istiyorum arkadaşlar. Yenileme basalım, tamam. Şöyle şundan yiyelim. Üç, tamam. Bunu da buraya aldık mı tamamdır arkadaşlar. Eğer arkadaşı... Evet arkadaşlar, gizlisinden gidiyorum ve arkadaş şu anda şurada. Arkadaşım bedeni kırmaya gidiyorum. İnşallah da kırarım. Evet arkadaşlar, şöyle bir beden üzerinden bir kıralım. Kırdık, tamam. Bir de şuradan bir şunlara basarsak arkadaşlar gerçekten çok güzel olacak. Maçı da güzelinden de alırız bu arada. Hemen şöyle bir gidelim arkadaşlar. İnşallah da maçı güzelinden kazanırız derken arkadaş düştü. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. E, beni e, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Ben size bay bay. Sizleri seviyorum.